Merhaba Emlak Pencerem izleyicileri. E, Fera Grup'un Ümraniye'de inşa ettiği Fera Business Office projesinin satış ofisindeyiz. E, Fera Grup, Gül İnşaat ve Karmar İnşaat'ın ortak olduğu bir e, inşaat firması Fera Grup olarak geçiyor ve yanımızda Fera Grup'un e, yönetim kurulu üyesi, e, hepimizin de yakından tanıdığı Mehmet Gül var. E, kendisinden hem Fera Grup'la alakalı hem de e, Ümraniye'de inşa ettiği, hayata geçirdiği Fera Business projesiyle ve e, diğer projelerle ilgili bilgi alacağız. Mehmet Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
E, Ümraniye'deyiz. E, bir ofis projesi gerçekleştiriyorsunuz e, burada. E, biraz detay alabilir miyiz? E, nasıl bir proje yapıyoruz?
Tabii Ümraniye e, biliyorsunuz Alemdağ Caddesi'ni içinde barındıran çok yoğun bir semt. Alemdağ Caddesi bugün İstanbul'daki e, bildiğimiz Bağdat Caddesi, İstiklal Caddesi gibi caddelerin e, ayarında çok yoğun alışveriş e, caddesi. Onun hemen paralelinde Sütçü İmam Caddesi'nde bizim inşaatımız. E, dükkanlardan ve ofislerden oluşan bir proje yapıyoruz. Fera Business adı altında bunu gerçekleştirdik. Toplam on sekiz bin metrekare kapalı alanımız var. iki bin üç yüz metrekare civarında bir arsaya e, binamızı inşa ediyoruz. Burada e, çevredeki özellikle e, kurumsal firmaların e, ofis ihtiyacını karşılamak amacıyla bu projeyi hayata geçiriyoruz. E, toplam doksan dört ofisimiz, e, altı tane dükkanımız, bir de market katımız var. E, otoparkından, e, kontrollü girişinden, akıllı e, sistem, akıllı ofis sistemi altyapısından e, ve e, insanların ulaşım noktasına çok rahat ulaşabileceği gibi imkanlara sahip, e, burada alternatif olmayan bir e, bina inşa edeceğiz inşallah.
Peki efendim, e, bir ofis projesi. Ümraniye'nin merkezinde yaptığınız bir çalışma bu. E, bu şekilde bir talep mi geldi? Yani e, özellikle sizi konut e, projeleri yapan bir firma olarak daha yakından tanıyoruz. E, Gül İnşaat'tan dolayı da. E, bu fikir nereden geldi? Yani böyle bir arsa geldi, bunu böyle değerlendirelim mi dediniz, yoksa bir analiz yaptınız mı? Bir çalışmanız oldu mu? Örneğin bu bölgede ofise ihtiyaç var, böyle bir arsa bulalım ve yapalım mı dediniz?
Tabii böyle bir çalışmamız oldu. İlk e, bu arsayla ilgili e, projeyi geliştirmek noktasında çalışmalar yaparken çevrede şunu gördük. Çok ciddi bir dükkan aksı var ve burada e, bu ticaret aksına yakışacak güzel dükkanlar mutlaka olmalı. Dükkandan e, sonra tabii üst katlarla ilgili e, yine bu ticaret hacmini ihtiyacını karşılayacak bir ofis katları eksiğini gördük. Çünkü burası yeni açılacak metro durağına yüz yüz elli metreye kadar yakınlıkta, çok yakın yani yürüme mesafesinde ve ulaşım bugün biliyorsunuz çalışanlar noktasında özellikle iş yeri sahipleri için çok önemli. Çalışanların rahat ulaşabileceği yerler olması gerekiyor. E aynı zamanda otoparklı iş yeri yok denecek kadar az böylesi yoğun yerlerde. Dolayısıyla biz de dedik ki bu ihtiyaç e, burada arsa üretmek de çok zor olduğu için mutlaka karşılığını bulacaktır. E, ve şu an için karşılığını da görüyoruz.
Nasıl talep peki? Satış yaptınız mı?
Talep güzel, yaklaşık ofislerimizin yarısını sattık. Dükkanlarımızı da e, yeni satışa çıkarıyoruz. Onlarla ilgili de ön taleplerimiz var.
Peki ne zaman teslim etmeyi planlıyorsunuz? İnşaat ne aşamada şu anda?
Şu an için kaba inşaatın yüzde ellisi bitti. Ee, Nisan iki bin on yedi gibi anahtarları üzerine takmayı düşünüyoruz.
Peki efendim. Biraz da fiyatlar hakkında bilgi alalım mı sizden?
Fiyatlarımız ofis katlarımızda sekiz bin dokuz bin aralığında. Dükkanlarımızla ilgili e, şu an için net bir fiyatlarımız yok. E, çalışmalarımızı yapıyoruz. Ön talepleri topluyoruz.
Satışa daha sonra çıkacaksınız herhalde dükkanlara.
Evet. Yani şimdilik talep topluyoruz. Dükkan sayısı çok az olduğu için e, gelecek talebe göre bir değerlendirme fiyat.
Peki Mehmet Bey, sekiz dokuz bin T L aralığında dediniz metrekare fiyatları. Ümraniye'deki ofislere baktığımızda e, nerede fiyatlarınız? Yani hangi noktada duruyor? Böyle bir çalışmanız da vardır herhalde. Biraz bölge fiyatlarıyla da ilgili e, varsa bilginizi alabilir miyim?
Ümraniye'de genelde üç bin beş yüz liradan yedi bin liraya kadar değişen fiyatlar var. Çok nitelikli bloklarda, binalarda biraz daha yüksek, bazen on bin liraya çıkan fiyatlarımız da var çevrede. Fakat e, biz tabii yakın çevreye göre biraz daha yukarıdayız. Ama e, insanların böyle ofis ve ticaret merkezi olarak gördüğü bazı lokasyonlara göre biraz daha uygun satıyoruz açıkçası. E, tabii biz ilk başladığımızda zaten altı bin altı bin beş yüz liralardan aslında satışa çıktık. E, periyodik olarak zamlar uyguladığımız için müşterilerimize de kazandırmak amacıyla bugün sekiz dokuz bin lira civarında fiyatlarımız. Bittiğinde de e, on iki on üç bin lira çıkacaktır. Hedefimiz öyle.
Ümraniye'de sizce hala bir ofis açığı var mı? Yani devamında yeni ofis projeleri de burayı e, şey yapar mı? Yani böyle bir talep görür mü?
Bulunduğumuz lokasyonda aslında ihtiyaç var. Yani Ümraniye'de e, bazı lokasyonlarda ofis yoğunluğu var. Fakat bazı yani bu yani e, Alemdağ Caddesi, Sütçü İmam Caddesi yakınlarında e, insanların rahat ulaşabileceği otoparklı ofisler maalesef yok. Binalar bitişik nizam ve otoparksız yapıldığı için genelde apartman katları ofis olarak değerlendirilmiş. Biz tabii nitelikli ofis binası burada ilk defa yapıyoruz.
E, yani imkan olursa yapılacak e, benzer binalar mutlaka iş görecektir, yani talep görecektir.
Ben biraz da Fera'dan, aslında Fera'dan bahsetmek istiyorum. Yani biraz da Fera'yı konuşalım. Ee, şimdi Fera'nın aynı zamanda Yakacık'ta da bir projesi var. Ee, belki Fera yani isim olarak çok daha yeni olabilir ama aslında Gül İnşaat'ı biz çok yakından tanıyoruz. Ee, birçok projesi var, hala hazırda devam eden büyük projelere imza atıyor. Ee, Fera Grup, Gül İnşaat ve Karmar İnşaat'ın ortaklaşı, ortak olduğu bir e, firma Fera Grup. Biraz onu bir açalım istiyorum. Daha sonra bu Yakacık'taki projeden de biraz bahsedelim.
E, Fera Grup e, yeni, çok yeni bir marka aslında. E, Gül İnşaat ve Karmar ortaklığıyla söylediğiniz gibi. Gül İnşaat olarak biz aslında Avrupa yakasında çok iş yaptık. Anadolu yakasına ilk defa Fera ile geçmiş olduk. E, Karmar'da e, Karaman merkezli e, gıda e, işlerinde çok büyük bir sanayici ortağımız. Onlarda inşaat inşaat geçmişleri de var. E, fakat İstanbul'a nitelikli güzel projelere girmek istiyorlardı. Böyle bir güç birliği yaptık. E, Fera ismi de buradan doğdu. Açıkçası Fera Life Kartal bizim ilk projemiz. E, Fera ismini o projemizle beraber e, yaratmış olduk. Kartal'da e, Aydos ormanlarına yakın Uğur Mumcu Mahallesi'nin tam merkezinde e, konumlanan e, ticaret artı konut konseptli bir proje. E, biraz yamaçta ve yüksek noktada olduğu için Fera'nın e, aslında manası da biraz bunu andırıyor. E, buradan bu ismi bulduk. Daha sonra hoşumuza da gitti. Logo ve isim akılda kalına, akılda tutulabilirliği. E, bu marka üzerinden yeni projelerimizi de yapmaya devam edeceğiz inşallah.
Fera'yı büyüteceğiz. Yani Fera'yı daha fazla duyacağız önümüzdeki günlerde, başka projelerde de. Ee, öyle geliyor bana.
Evet, şu an için iki tane. Zaten başlayalı, bu ismi bulalı iki sene oldu. Ee, geliştirmeyi düşündüğümüz, üzerinde çalıştığımız yeni projelerimiz de var. Zamanla işte Fera Life, Fera Business, belki Fera Shopping, Fera City gibi e, isimlerle yeni projeler üretebiliriz.
Evet, genç bir firma. Ee, yoluna devam edecek gibi görünüyor. Şu Yakacık'taki e, Fera Life projeniz, hala satışlar devam ediyor mu? Ne durumdasınız orada?
Devam ediyor. Orada da e, konutların yaklaşık yüzde yetmiş yetmiş beşini sattık. Kaba inşaat bitti şu anda. İnce işlerimiz devam ediyor. Orada da bir e, mahallenin merkezi noktasında olduğu için bir çarşı, e, yani bir cadde çarşısı oluşturmayı hedefledik. E, toplam otuz iki tane dükkanımız var. O dükkanları da e, yakın bir zamanda satışa çıkacağız.
Kaç daire var orada?
Toplam doksan dört daire var.
Yarısını sattı, yüzde yetmişini sattınız.
yetmişi gibi satıldı. Orada iki artı bir ve üç artı birlerden oluşuyor. Ve hiç açık mutfak koymadık. Tamamen aile yaşamına yönelik bir e, site. Mahalleye değer katacak e, ve yakın çevresinden çok daha üst e, kaliteli niteliklerde olacak, e, üretilecek.
Peki fiyat ne durumda şu anda? Kaça satıyorsunuz? Yani bir daire fiyatları ve metrekare fiyatlarını alabilir miyim?
E, dairelerin metrekare fiyatları dört bin beş yüz beş bin aralığında. İlk başladığımızda tabii yine üç bin üç bin beş yüz aralığındaydı. Ee, yine periyodik zamlarla dört bin beş yüzü yakaladık. Bittiğinde de inşallah altı binlerde e, en son dairelerimizi satmayı düşünüyoruz. Müşterilerimize de bu sayede e, iyi bir yatırım fırsatı sunmuş olacağız.
Ee, bir diğer e, gelecek projelerinizle ilgili de aslında biraz bilgi almak istiyorum sizden. Yani önümüzde yakın zamanda üzerinde çalıştığınız e, projeler var mı? Şimdi dediniz ki Avrupa yakasında daha çok Gül İnşaat yapıyor. Hani Anadolu yakasında sanki Fera olacak. Anadolu yakasındaki projeleri Fera adıyla mı duyacağız?
Yok, böyle bir şeyimiz yok tabii, ayrımımız yok. Ee, yani rentable, karlı gördüğümüz her lokasyonda, her türlü projeye e, açığız. Ama şu an için üzerinde çalıştığımız bir takım projeler var. Genel anlamda konut, e, hatta lüks e, konut konseptinde e, yakında projelere başlayabiliriz. Ama netleşmiş bir şey yok.
Mehmet Bey, peki e, ben şu son dönemde e, iki şeyden bahsetmek istiyorum. Bir, konut fiyatları çok merak ediliyor. İşte yaz dönemi biliyorsunuz her sene durgun geçen, insanların tatilde olduğu, okulların tatil olduğu bir dönem. Genelde sektörün durgun olduğu bir dönem. Ancak bu on beş Temmuz e, darbe girişiminden sonra e, emlak konut başta olmak üzere onların başlattığı işte yeni bir kampanya var. Hem sektörü desteklemek için hem de piyasayı biraz hareketlendirmek için çok büyük bir kampanya da başlattılar onlar. Ee, siz neler düşünüyorsunuz? Sizin bir öyle bir çalışmanız, benzer bir çalışmanız var mı? Ya da ekonomiye dair önümüzdeki günlerde bizi neler bekliyor? Konut fiyatları nereye gider? Bunlarla da ilgili görüşlerinizi almak isterim.
Evet, e, yani maalesef tabii e, ülkede son zamanlarda yaşadığımız olaylar da sektörü etkiliyor. Aynı zamanda tabii yaz ayları da genelde inşaat anlamında durgun e, geçen aylar. E, Ramazan'ın, e, üstüne bayramın, bayramdan sonra da bu darbe girişiminin yaşanmış olması e, sektörü mutlaka etkiledi. Bundan sonra emlak konutun yaptığı hamle tabii ki çok iyi. Yani e, ülkede en azından ekonomiye can vermek adına inşaat sektöründe bu tip kampanyaların yapılması gerektiğini ben de düşünüyorum. E, bizler de projelerimizle ilgili bu tip kampanyaları yapmak için e, düğmeye bastık. Bir şeyler e, yapmamız lazım mutlaka yatırımcıları e, ülkenin e, ekonomisine hem katkı sağlamak adına hem de e, bir fırsat yaratıp çarkın dönmesi adına e, projelerimize çekmemiz lazım.
Bir konut fiyatlarıyla ilgili görüşlerinizi merak ediyorum da yani e, ne bekliyor? Sizce e, herkes hani bir takım farklı farklı görüşler var ama e, önümüzdeki günlerde fiyatlar düşer mi mesela? En çok sorulan sorulardan bir, bir tanesi bu. E, ya da ne olur?
Açıkçası geçmiş dönemlere baktığımızda konut fiyatlarının ya da arsa fiyatlarının gayrimenkulde fiyat düşüşünün falan gör, yani gerçekleştiğini hiç görem belki hiç göremeyiz yani. Ee, çok olağanüstü durumlarda, çok nadir durumlarda olmuş mudur bilemem ama ben hiç öyle bir bilgiye <laughs> sahip değilim. Ee, mutlaka yani artış devam edecektir. Çünkü İstanbul, e, özellikle İstanbul dünya üzerinde tabii ki çok gözde bir şehir ve gelişmeye, çok hızlı gelişmeye devam ediyor. E aynı zamanda İstanbul'daki tabii arsa maliyetleri, inşaat maliyetleri de artıyor. E arttıkça bunlar da mecburen e, daire fiyatlarına yansıyor. Yani müşterilerimiz aslında zaman zaman fiyatların e, ayarsız yükseldiğini, balon olduğunu falan söylüyorlar ama bunlar her dönem söylenmiş sözler. Bunlar söylenmekle beraber fiyatlara da herkes e, alıştıkça normalleşiyor yani.
Evet, yani aslında sihirli kelime bu belki de. Yani alıştıkça işte bir dönem sonra normal gelmeye başlıyor.
Kesinlikle bir e, insanların alışması lazım. Çünkü ekonomimiz e, yani bugünlerde tedirginlik olmakla beraber iyiye gideceğini düşünüyorum. E, e, tabii iyiye gittikçe insanların alım gücü artacaktır. Yani belki herkesin yaptığı işte herkesin kendi birim fiyatları artacaktır inşaattaki gibi. Dolayısıyla maliyetlerle beraber her sektörde inşaat e, birim fiyatlarının artması normal yani.
Peki, teşekkür ediyorum.